Her yer göçtü bizim üstümüze.
Deprem hem evleri hem yaşamları yıktı.
Dışarıdayız, ne yapalım?
Beyiniz falan yok mu?
Beyim üç sene önce kaybettim. Çocuklarım da yok benim.
Peki bu gece şimdi nerede kalacaksınız teyzeciğim?
İşte bu arabanın içinde.
Nasıl ısınacaksınız bu arabada?
Isınmak yok canım, kendimizi kuytuda tutalım yeter.
Altı aile bir servis aracını seçmişti gecelemek için ve bir de bekledikleri vardı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kaç aylık hamilesiniz?
Bitti günüm, ayım bitti.
Bekliyorsunuz.
Evet, bugün yarın. Yarın doktora gidecektik.
Doğum sancıları Gülşen Hanım'ı deprem gecesi sığındıkları otobüste yakaladı. İlk muayenenin ardından Gülşen Hanım Akşehir'e gönderildi. Kimi bir okulda ısınmaya çalıştı.
Hadi yat bakayım yavrum. Yatın şöyle sırt üstü. Tamam, oturun.
Kimileri ise farklı çözümler bulmuştu.
Gecenin soğuk ayazından korunmak isteyen Akgün ailesi çözümü kamyonun kasasında bulmuş.
Buraya sığındık, bu arabamızın içerisine. Çadırımızı çektik. Fortun içerisinde yaşıyoruz artık. Ne yapalım? Sığınacağımız burası oldu. Evlerimiz hasarlı. Oturacak vaziyet yok. Buna da şükür.
Ağlıyordu. Bir deprem sonrası yıkılmış evlerin arasında Hatice Nine son yolculuğuna hazırlanıyordu. Sokakta odun ateşinde kaynayan sular Hatice Nine içindi.
Evet, yetmiş dört yaşındaki Hatice Dağdelen dün rahmetli oldu. Evinde enkaz altında kaldı. Hiçbir yardım gelmeden vatandaşlar tarafından çıkartıldı cenazesi ve şu anda e, saat dokuz, sabah dokuz ve burada yine bir yardım yok. Bu mahallede, bu kasabada yine buradaki kadınlar, yakınları, komşuları Hatice Dağdelen'in cenazesini defnedebilmek için önce yıkayacaklar ve yıkamak için gereken suyu da, sıcak suyu da tüpler donduğu için, şofbenler çalışmadığı için e, işte bu ilkel koşullarda e, odun ateşinde büyük bir kazanda kaynattıkları suyla yıkayacaklar cenazeyi.
Yeşil çiftlikler depremin ardından yaşadıklarına tepkiliydiler.
E, çadır geldi, yüz tane çadır verdiler. Bu şekilde çadırları ancak kuramadan yani zabı yaptık.
Çadırı da kursak da yazlık çadır. Yazlık çadır yani. Hiçbir faydası olmaz.
Neyse.
Yeşil çiftlikte evleri yıkılanlar saman arabalarının üzerine kurdukları derme çatma karavanlarda başlamışlardı yeni yaşamlarına.
E, sokakta bir saman arabası gördük ve içinde oldukça kalabalık bir nüfus var. Geçmiş olsun efendim.
Tamam.
Kaç nüfussunuz şu anda ben?
Valla şimdi şu anda on dört kişi, yalnız biraz da dışarıda var. on dört kişi bunun içinde.
Geceyi burada mı geçirdiniz?
Gece burada geçirdik. Bir soba kurduk. Burada işte duruyoruz. Evlerimiz yıkıldı yani.
E çocuk üşümüyor mu? Hadi siz belki kurtarırsınız da çocuğa.
Vallahi işte,
E, battaniyelerin içine falan sardık, aramıza koyduk, yatırdık.
Hasarın en büyüğü yüreklerdeydi ve kelimelerle anlatılamayanlar bu görüntülerle girecek yine depremin tarih sayfalarına. Tek tek dört cenaze getirildi meydana. İçlerinde Hatice Nine de vardı. Ve dört cenazenin namazları kılındı. Belediye mezarlığına doğru yola çıkıldı. Mezarlığa getirilen dört cenaze tek tek toprağa verildi. Ve otuz sekiz yıllık eşi Hatice Nine'yi depreme kurban veren Ramazan Dede de hayat arkadaşını üzerine toprak atarak uğurladı. Deprem bir kez daha soğuk nefesini yeryüzünde solumuş, sadece Yeşil Çiftlik'te iki yüz evi yıkıp dört kişinin canını almıştı.
Bolvadin'di.
Her türlü tedbir alınmış, insanlarımızın ihtiyaçları giderilmeye çalışılmaktadır.
Depremden zarar gören vatandaşlar sorunlarını Bahçeli'ye iletmeye çalıştı.
Sayın Bakanım, çadır, çadır. Çadır bakanım, vatandaş bizden çadır istiyor.
Bahçeli, Bolvadin'in ardından depremde organize sanayi bölgesi tamamen yıkılan Çay ilçesini ziyaret etti.
Sayın Başkanım, yapanlardan bunlar sorumlu. Aynen efendim.
Bahçeli bakanlarıyla beraber çıkarma yaptığı deprem bölgesinde vatandaşlara umut dağıttı.
Sanayi sitesini yeniden inşa ederiz. İnşallah
yaparız. Sizin
Sultandağ ilçesini aynı anda ziyaret eden Saadet Partisi Genel Başkanı Kutan'la M H P lideri Bahçeli karşılaşmamaya özen gösterdi.
Yani meselenin çözümü sadece hükümetten beklenmez. Istırabı duyan millettir. Millet de bu konularda iyi organize edilirse her türlü yardım yapmaya hazırdır. Gel bakayım. Senin adın ne?
Gecenin ayazı ve artçı sarsıntıların şokunu atlatmaya çalışan Sultandağlılar Kızılay'ın sıcak çorbasıyla güne başladı. Günün ilk ışıklarıyla birlikte evlerinin durumlarını görmeye gelen vatandaşların yüzünden hüzün okunuyordu. İşte afet bölgesinde ilk gün.
O kadar soğuktu ki Allah razı olsun, gene de şu durumumuza şükür sokakta bırakmadılar.
Hiç durmadı ki, her saat başı yaklaşık e, sallama yaptı yani.
Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Kızılay mutfağını açtı ve sıcak yemek dağıtımına başladı.
Kendimiz aldık da o dediğinden ne alamadım yani, onu şey yaptım.
Çorba almadın mı teyzeciğim?
Çorba alacağım da burada küçük kova var, ondan getireceğim.
Dün geceden sabaha kısacası hiç durmadan koşuşturan, çadır kuran askerler.
Uyumadık da yani hiç.
Hiç yatmadık sabaha kadar.
Felaket bölgesinde tüm gün süren çadır, katalitik soba ve battaniye dağıtımı vatandaşlara bir nebze de olsa umut verdi.
Sağ olun. Bizimki gelmedi.
Kriz masaları çevre ilçelerin ve köylerin ihtiyaçlarını tek tek tespit edip yola çıkardı.
Geceyi sokakta geçiren vatandaşlar günün ilk ışıklarıyla birlikte evlerinin son durumuna bakmak için geldiler. Geçmiş olsun yeniden. Eşyalar yerde, duvarlar çatlak ki burası...
Çorba ve ekmekten alabilmek için tenceresini, tasını, hatta boş bulduğu bir kovayı alan sıraya girdi.
Çorba verdiler. Bu saatte çok iyi bir şey bizim için.
Saatte bunu bulduysak ne mutlu bize.
Okulda kalıyoruz. Şu anda rahatız. Okulda kalıyoruz.
Spor salonlarında, okul bahçelerinde sabahlayanlar da vardı. Ateş yakıp içini ısıtmaya çalışan da. Gün aydınlandığındaysa yine Kızılay'ın sıcak çorbalarıyla karşılandılar. Korku ve acıyı yüreklerinde hisseden Afyonlular için yeni gün yeni bir mücadele anlamına geliyordu. Onları rahatlatansa yardımın çok gecikmemiş olmasıydı. Birçoğu aynı şeyi söylüyordu. Dinar depremindeki kadar mağdur olmadık.
Böyle oynamaya başlayınca elimde tenekini attım, bunlara kopuştum.
Nasıl oldu? Nereden çıktınız?
Biz burada değildik zaten. Tadil memuru olduğum için ben kasabadayım, Yakasenek'te. Sabah geldik. Baktığımızda burası arka taraf göçmüş komple.
Her deprem acı getiriyor, cana ve mala kastediyor ama öğretiyor da. Türkiye on yedi Ağustos ve on iki Kasım felaketlerinin ardından deprem konusunda büyük bir tecrübe kazanmıştı. Ama çok dar alanda gerçekleşen Afyon depremi bile hala yeterince organize olamadığımızı açıkça gösterdi sayın seyirciler. Bazı bölgelere bugün akşama kadar ne bir lokma yiyecek ne de çadır ve battaniye ulaştırılabilmişti.
Bu görüntüler bu sabah depremin en çok etkilediği ilçelerden Çay'da çekildi. Çadır bulamadıkları için römorka sığınan Elveren ailesi deprem sonrası ikinci faciadan kıl payı kurtuldu. seksen yaşındaki Hüseyin dede daha depremin şokunu atlatamadan bu kez yangınla karşılaştı.
Var mı başka bir şey? Yok yok. Sandalye getiriyor ya.
Çay ilçesi ilk yardımı ne acıdır ki depremden tam yirmi dört saat sonra bu sabah dokuz on birde alabildi.